Askorbik asit E300 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Askorbik asit E300'ün antimikrobiyal aktivitesi nasıldır? Askorbik asit doğrudan antimikrobiyal etki göstermez ancak pH düşürücü olarak bakteriyel gelişimi yavaşlatır. İndirgen özelliği sayesinde mikroorganizmaların oksidatif metabolizmasını bozar ve enerji üretimini engeller. Maya ve küflerin askorbik asidi metabolize etme kabiliyeti bakterilerden daha yüksektir. Listeria monocytogenes ve E. coli gibi patojen bakteriler askorbik asit varlığında stres altına girer. Nitrit ile kombinasyonda Clostridium botulinum sporlarına karşı sinerjistik etki gösterir. Laktik asit bakterileri askorbik asidi iyi tolere eder ve probiyotik ürünlerde sorun yaratmaz. Konsantrasyon %0,01 ile %0,05 aralığında mikrobiyal büyümeyi yavaşlatır ancak komple inhibisyon sağlamaz. Aerobik mikroorganizmalar askorbik asitten daha çok etkilenir çünkü oksijen metabolizması bozulur. Spor formlu bakteriler askorbik asite karşı daha dirençlidir. Potasyum sorbat ve sodyum benzoat ile birlikte kullanımı antimikrobiyal etkiyi artırır. Askorbik asit E300 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.